Soğuk Savaş dönemine kadar özellikle o geçen belki kırk beş, elli, altmış, ha, toplamda yetmiş yılı mesela Sovyetler Birliği'ni işin içine katarak söylüyorum. Örneğin Vietnam'dan Küba'ya kadar e, Kuzey Yarımküre'de aslında Rusçanın ve Rus kültürünün çok ciddi biçimde hakim olduğunu hala hissediyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Yani eski Türk, e, yani eski Sovyet Cumhuriyetleri, Türk Cumhuriyetleri dediğimiz o cumhuriyetlere gidiyorsunuz.
Tabii. Tabii tabii.
Gençler hala yani e, Rusça ile konuşuyor.
Bir de bizim görmediğimiz bazı teknolojik ve askeri faktörler de olabilir. Mesela bir asker bunu bilebilir, ben bilemem ama herhalde Ukrayna'ya NATO çok yaklaşınca bir şey işler bozuluyordur. Ya da Rusya'nın savunmasının içinde dost bir Ukrayna ya da Amerika'nın kendi güvenliğinde en azından nötr bir Küba olmazsa olmaz diye kodlanmış olabilir. Yani askeriye planlarını böyle yapar. O bir savunma planı yapmıştır. İşte Küba'da iki tane füze o savunma planı, savunma masrafını yüzde elli arttırıyor olabilir. Onu askerler bilir.
Peki bir tarihçi olarak mesela Putin, hı, hı, bir tarihçi olarak Putin e, Ukrayna'ya saldırmadan önceki gece böyle bir uzun bir konuşma yaptı, bir diskur hmm.
Dolayısıyla bu, ha.
çekti. Hani bizler aslında aynı, ha, ha, yani e, onun bir kültürel dayanak oluşturmaya çalıştı.
Ya o tarihi kendi çıkarına alet ediyor. Yani.
Bu, bu, bu
E, e, ya kültürel dayanak vardı işgal mi edeceğiz yani öyle de bir şey olamaz ki yani.
yani e, olamaz.
E.
Yani diyorsunuz ki tamamen bunu külliyen
Ama politik ama yani o karar verici de dediğim gibi kendi ülkesinin kaderiyle ilgili bir karar verirken Rusya yani bakıyordur. Hani bu böyle değişimler bir taraftan bir tarafa değişim hani o kadar kolay olmuyor. Yani o iş agresyonunu kaybetmiş olabilir ama belli bir yerde ülkeler kendi sınırlarının ötesinde bir etki alanı oluşturmayı tercih eder, oluşturmak zorundadırlar. Ee, evet. Yoksa hani köşeye sıkıştırılmış olacak. yirmi yıl sonra başka bir senaryoyla karşılaşılabilir.
bizim coğrafyamızla ilgili bu e, yani benzer şeyler var.
E benzer şeyler işte yani yani, yani böyle.
Suriye'de yaşananlar mesela.
Ya o, o işte dediğim gibi bunun böyle etik olarak algı o başka bir soru, hani başka bir şey falan ama o plan öyle yapılmıştır. Eskiden de yapılıyordu. Yani işte Amerika daha bin sekiz yüz on iki ya. Amerika'da bak bakın daha hiç hala Amerika o döneme kadar tüccarlar ve köylülerden oluşuyor. Yani şey değil, sanayileşmiş, böyle kapitalistleşmiş bir ülke. O dönem, kimse kapitalistleşmiş o zaman. O dönemde hani daha böyle sanayi devrimi bile başı ve Amerika'da yok. Hani böyle bir, sonradan bildiğimiz juggernaut, herkese salça olan büyük, büyük e, e, endüstri devi değil. O zaman söylüyor adam. Ya da bazen biz de söyleyebiliriz. İşte buraya karışma diyorsunuz. İşte oraya karışırsan bu benim için casus belli. Savaş nedeni olur diyorsun. Bu hep olmuştur. O bu, pek bizim bilmediğimiz dönemin savaş teknolojisiyle şekillenen ve kapalı kapılar arkasında on beş yirmi yılda bir yenilenen bir takım doktrinler, savunma stratejileriyle alakalı bir şey. Onu bir asker daha iyi bilir.
Peki. Ben tekrar başa döneceğim. Ee, belki hani bu biraz hani seviyeyi hani düşürmek de <laughs> istemiyorum. Burada çok üst seviyede bir e, akademik, ya akademik derken az önce açılışta da söyledim aslında. Yani akademik e, özü koruyarak aslında bir taraftan da hani e, geniş kitleye ulaşabilmenin yolunu buldunuz siz. E, belki de o anlaşılırlık çok önemli. E, başından itibaren Trump veya benzer tipteki popülist siyasetçilerin hakikaten dünyayı dönüştürücü özelliği var mı size göre? Yani geçmişte
Ya o dönüştürme yıkıcı da oluyor işte ya. İnşallah yoktur. Yani ben söylüyorum e, e, şimdi artık bir, o kolay da bir iş değil. E, o bir liderle olacak bir şey de değil. Ama bu da zaten bunun esas şeyi adamın liderlikle ilgili baktığınız slogan ya. Onu bir diskur, bir söylev olarak oturtabilirse kendinden sonra oradan geçmek kolay olacak. Yani bizi öyle bir şey alıştırdı ki Trump şimdi Amerikan sisteminde dört senede başkanlıkta yapabileceğiniz çok şey de var ama genel yani dört sene yetmez onun için. Ama adam açık açık niye böyle konuşuyor? Çünkü bir e, şey yerleştirmeye çalışıyor oraya. Bir söylev. Yani şimdi bu adam diyor ya işte ben yani işte Napolyon'un lafını tekrarlıyor. E, bir sonraki artık o lafı zaten kabul etmiş sayılacak. Yani o aslında bir aşama kaydetmiş oluyor. Yeni devrim dönem gibi bir dönem, yani bir orada bürokrasiye takılmaması lazım. Çünkü bir şeyi unutmayalım. Şimdi demokrasi demokrasi diyoruz. E, demokrasi aslında dünyadaki sistemlerin çok azında var. E, çok iyi yanları var ama bir tane şey var. Hızlı değişim dönemlerinde zor. Yani Fransız İhtilali'ne bakın, Türk devriminin başına bakın, işte Osmanlı'daki belli dönemlere bakın, işte Roma tarihine bakın, büyük bir Ama öyle şimdi hızlı her şeyi değiştireceksiniz ya, demokraside herkesin ben bir değişiklik yapacağım.
Churchill'in şikayet ettiği dönemler var mesela.
Diyorum ki ya yarın buradan diyelim çok şey bir örnek vereyim. Buradan işte bir yemek yemeye gideceğiz. yedide anlaştık. Şimdi ben de saati değiştirmek istiyorum. Diyorum ki gece dörtte buluşalım. İşte Ahmet Bey gece dörtte uyuyor mu? Uyuyor. Bu bir şey. Ama burada yirmi iki kişiye sorsak, bir de o yirmi kişi eşlerini getirecek olsa, eşlerine sorsalar, bir de o yirmi kişi eşlerini getirmeyi bırakın, bir de kaynalarına değil çocuğa baktırmak zorunda olsalar, biz bir bu kadar radikal bir e, saat değişimi üzerinde uzlaşamayız.
Her kafadan bir ses.
Ama altıya altı çeyrek yapabiliriz. İşte demokrasi alt, akşam altıyı akşam altı çeyrek yapabilir. Ama bazen de o akşam altıyı gece dört gibi hani her şeyi değiştirecek, uyku saatimizi değiştirecek, yarın işe gidecek. Öyle bir değişikliği yapamaz. Evet, o kadar büyük bir değişiklik, yani bence Amerika'da o kadar büyük hiçbir şekilde olamaz da onun biraz sistemi e, dejenere etmek lazım. Çünkü Amerika çok denge sistemi. Çok yavaş değişikliklere izin veriyor.
Evet.
Bunun çok artı yanları var ama Trump'ın kafasındakini oyunda yapması imkanı yok.
Ama şimdi ama şimdi Trump öyle bir adam getirdi ki Musk'ı mesela federal e, kamu çalışanlarının e, işlerinden ediyor. Yani hani be, yani öyle böyle değil.
Evet. Ve fakirler alkışlıyor yani. Daha aslında o sosyal, ya çünkü orada da bir hata buldular. Yani yaptığı bazı şeyler mantıklı da olabilir. Ama zaten e, esas zehirli şeyler öyledir.
Yani diyor ki ben
Haklı bir yanı vardır. O haklı yanı kullanıp haksız da bir sürü şey yapar onun için.
bütün bu hantallığa, bu yavaşlığa, bu sebep olan e, işleri ben halledeceğim.
Doğru, hantallık var yani.
Daha pratik, daha hızlı, daha e, sonuca yönelik işler yapmak için e, sistemi baştan yeniden kurguluyorum diyor.
Dünyanın en zengin adamına sosyal social security, sosyal devlet kurduran bir sistem bana rasyonelim falan demesin. Kimse de gelip bunu yani bunu hani hani niyet okumayalım da ya, yani dünyanın en zengin adamı, dünyanın en büyük medya platformuna sahip, dünyanın en büyük devletinin Ee, ekonomik olarak dezavantajlılar için, yani fakirler için kullandığı, fakirleri ne bileyim belirli bir ekonomik refaha götürmek için kullandığı sistemi bozup tekrar yapacak.
Hem de öyle böyle değil yani. Herkes bundan çok faydalanacak.
Şimdi detayına bakmadım. Sadece hikayenin bu kadarı.
Evet.
Yani, yani başka adam mı yoktu?
Rasyonel gelmiyor.
Başka adam mı yoktu? Yani böyle başka biri yapsaydı. Yani bu şimdi inandırıcı geliyor mu size?
Ee, yani Bernie Sanders gibi mesela daha solda, daha sürekli olarak mesela
Onu, onun tercihini de yaptılar iki bin on altıda aday göstermeyerek. Demokrat Parti orada tercihini yaptı. Trump yaratan şeylerden biri de bence oldu. Trump'a göre daha iş yapıyordu. Hillary Clinton yaptı.
bu komplo teorisi yani işte ne bileyim de, derin devlet buna karar veriyor meselesi mi?
Derin devlet değil, politik elit diye bir şey vardır yani dünyada. Hmm. Şimdi ne iş yapar yani Nancy Pelosi'ler falan filan. Yani National Convention falan öyle değil yani. O derin devlet değil. Ee, o başka bir şey derin devlet. Ama politik elit o. Öyle bir şey var. Olur.
Trump şimdi kimle mücadele edecek sizce?
O bilemem onları. Onlarla mücadele edecek. Onlara ne verir, ne şey yapar. Onlar başka bir uzmanlık alanı. Ben onu bilemem. Evet. Ama tarihten bildiğim siyaset öyle sadece bir e, ideal uğruna yapılmıyor. Özellikle böyle dönemlerde. E, büyük değişimler biraz yıkıcılık ister. O yüzden size çok buradan şey çıkar, haber çıkar. <laughs> Çünkü böyle şeyler söylemesi lazım, diskuru kaydırması lazım.
Ama zaten sabah akşam e, sürekli gündem adam. Yani diskuru.
Şimdi gündem olması ama biraz daha şimdi bir deli muamelesi yapılıyordu bu iki başkanla arasında.
Evet, evet.
Yani çok irrasyonel bir adam ama bunun bir planı var yani öyle değil.
Yani öngörülemez.
İşte öngörülemez.
Yani işte elini çok üstten açıyor, sonra işte ölümü gösterip sıtmaya razı bırak.
O, onu da kişisel olarak dediğim gibi incelemek lazım. Nasıl biri, o çok şey değil de ben yani onun bir esas tehlike o. Çünkü Amerika
Güncel tarih, güncel tarih kayıtları tutanlar yani işte Amerika Birleşik Devletleri.
mesela Napolyon'un Napolyon en yaptığı şey ne oldu? Napolyon bütün her şeyini geri aldılar. bin yedi yüz doksan ikiye geri döndü Avrupa.
Evet.
Ama neyi değiştirdi Napolyon? Bir mesela artık o kralların artık façası değil mi biraz şey olmuştu orada.
Tabii, tabii, tabii.
Yani o özgürlük fikri kalmıştı.
Evet, evet.
Diskur değişmişti.
Evet.
Dünya değişmişti.
Koskoca Güneş'in oğlu, imparatoru yani evet Fransa kralını yerle yeksan etti yani.
Tabii. Ee, Fransa, onu Napolyon yapmadı sadece de.
Ama ve lakin ha, süreç
Ha, ama Napolyon yaptığı ayrı şeyler de var. İspanya'ya gitti.
ha,
E, İspanya'da oğlunu kral, şey, oğlunu diyorum, kardeşini kral yaptı.
kral yaptı.
Şimdi orada artık başka bir şey. İspanya'da o, liber, o dönemin liberal dedi ama bugün liberal denk gelmeyen anayasa, anayasalcıları güçlendirdi.
Yani bunların evet.
İtalya'da işte birçok yapıyı şey kurdu. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu gibi bir şey dağıttı. Ama her şeyin ötesinde bir Korsikalı'nın, e, ufak aristokrat, Korsikalı, Fransızcayı muhtemelen benim gibi kötü konuşan, yani sizin yani sizin ya, yani aksanlı konuşan, yabancı gibi biri. Çünkü esas ana dili bile Fransızca değil. Bu adam kralları korkuttu. O zaman bir zihinsel kayma oldu. Bu tip insanlar o tip kaymaları gerçekleştirdiğinde çok büyük etki yaratıyorlar.
Acaba ne tarafa doğru kayacak?
Yani bir işte o zaman biz çıkacağız diyeceğiz ki bu eski düzenin her şeyinde her şey yapılabilir diyeceğiz yani.
Onu bilemiyoruz. Hayır, güncel not e, kayıt tutanlar, e, biyografi yazanlar ya da etrafında yakınındaki yani tanıklıkların e, derlemesini yapanlar e, narsistik e, kişilik bozukluğundan söz ediyor.
Ya bunu yani kusura bakmayın da bu kadar siyasi lider bunu yapacak adam da herhalde böyle şey postanedeki memur gibi olmaz.
Çok tehlikeli olabileceğini söylüyor.
Bir takım kişisel yani bir lideri yakın bakarsanız bir psikoloğun ona bir şey atfetmemesi çok zor. Çünkü bunlar eksepsiyonel adamlar. Hmm. Çok da güzel bir kitap vardı. Bu siyasetle ilgili değil. Güzel bir, o da bir gazeteci, Outliers diye, yani başarılı olanlar. Evet. Malcolm Gladwell'in. Bakıyorsunuz en başarılı olmuş adamlara ya büyük bir travmaları var ya hafif bir böyle bir değişiklik oluyor. Çünkü normal insan neden yani şu tempoyla ee, ben ben köprü trafiğinde buraya gelirken kırk dakikada fenalık geçirdim. Neden bir Amerikan başkanı olmak istesin? Neden o seviyeye gelmek istesin? Bu tip adamlara bakarsanız işte psikoloğun yorumuna göre narsizm de bulursunuz, evet. işte egoizm de bulursunuz.
Yani liderlik kalifikasyon, liderlik için gereken şartlar <laughs> her zaman bizim evet, farklı olmak.
Farklı olmak, farklı. Liderlik için de değil. Bir şeyi çok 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 iyi yapmak için ailenizi aksatmanız lazım, arkadaşınızı aksatmanız lazım, hayatınızdan vermeniz lazım, otururken belki siyatik olmanız lazım. Her işin şeyi farklı. Evet. Onu o derecede bir şeyde yapan adam farklı olur. E bizde de o, o da psikolojide bir hastalık olarak tanımlanabilir. Bu evet. bitmiyor. Bitmeyen bir şey yani, hep oluyor.
Bu sohbet çok lezzetli hale gelmeye başladı ama kısa bir ara vermemiz gerekecek.
Bitmiyor derken programı programı bitirdik.
He? Yok yok yok, kısa bir ara vereceğiz.
<laughs>
Evet. Hemen döneceğiz.